Evet arkadaşlar, geldik sıradaki konumuza. Mutasyon. Mutasyon nedir? Çevresel faktörlerin etkisiyle canlının D N A'sında meydana gelen değişimlerdir arkadaşlar. D N A'sında meydana gelen değişimler. Eğer üreme hücrelerindeki mutasyonlarsa bunlar kalıtsal oluyor. Vücut hücrelerindeki mutasyonlar ise ne oluyor? Kalıtsal olmuyor arkadaşlar. Peki mutasyona neden olan faktörler nelerdir? Güneşten gelen zararlı ışınlar, kimyasal maddeler, sıcaklık, hava ve su kirliliği, alkol, sigara gibi etkenler olabiliyor mutasyona neden. Hemen küçük bir notçuk söyleyecek olursak mutasyonlar yararlı da olabilir, zararlı da olabilir arkadaşlar. Karıştırmayalım. Hemen mutasyon örneklerinden bahsedelim biraz. Down sendromu olması, albinoluk, Van kedisi, dört boynuzlu koç, altı parmaklılık, çekirdeksiz karpuz, çekirdeksiz üzüm gibi bitkilerin yetiştirilmesi, meyvelerin yetiştirilmesi, orak hücreli anemi hastalığı da yine mutasyon örnekleridir. Modifikasyona geldiğimizde çevresel faktörlerin etkisiyle canlının dış görünüşünde meydana gelen kalıtsal olmayan değişimlerdir arkadaşlar. Dış görünüşte meydana gelecek ve kalıtsal olmayacak. Aynı zamanda D N A'nın yapısı değil, işleyişi değişir. Yapısı değil, işleyişi değişir. Size soruda bazen D N A'nın işleyişinde meydana değişiklik gelmiştir derse modifikasyon olduğunu oradan hemen anlayabilirsiniz. Hemen çok sık karşılaşılan örneklerden yine bahsetmek istiyorum. Çuha çiçeğinin renginin sıcaklığa göre farklı olması, yine Himalaya tavşanının sırtına buz torbası konduğunda renk değiştirmesi, güneşten bronzlaşmak, işte kraliçe arı ve işçi arı olma beslenme durumuna göre, spor yapanların da kaslı olması yine nedir? Modifikasyon örnekleridir. Çevre şartları ortadan kalktığında tekrar eski haline gelebilir bunlar. Adaptasyon nedir peki? Canlıların yaşama ve üreme şansını arttırmak için geliştirdikleri özelliklerle ortama uyum sağlamasına denir. Hani adapte olmak, uyum sağlamak zaten buradan geliyor. Peki adaptasyonlar nasıldır? Kalıtsaldır. Karıştırmıyoruz. Kalıtsaldır. Bazen modifikasyonla ikisine benzer örnekler karşımıza gelebiliyor. Nereden ayırt edeceğiz? Hemen kalıtsal mı değil mi diye düşüneceğiz. Oradan ayırt edebiliriz.
Örneklerini verecek olursak bukalemunun bulunduğu ortama göre renk değiştirmesi. Tüm bu bukalemunlarda göstermiş oluyor zaten bu özellik. Kalıtsal bir şey yani. Develerin uzun kirpikli olması ve ayak tabanlarının geniş olması yine çöl ortamına uyum sağlayabilmek için işte kum fırtınasından kolaylıkla e, gözlerini kapatıp açabilmek için uzun kirpikli olması, ayak tabanlarının geniş olması, çölde rahat yürüyebilmesini sağlaması. Hep bunlar adapte olmak için olan şeyler. Yine kutup ayılarının yağ depolaması, kaktüslerin gövdelerinin su depo etmesi ve iğne dikenli olması da adaptasyon örnekleri arasında. Doğal seçilim nedir? Canlıların hayatta kalabilmek için çevreleriyle ve birbirleriyle giriştikleri mücadelede uyum sağlayabilenlerin hayatta kalması, diğerlerinin de ölmesi durumu olmuş oluyor. Yani ne demek istiyorum? Yırtıcı hayvanlardan kaçan hayvanların hayatta kalması. Kaçamayanlar da ne yapıyor? Ölmüş oluyor dolayısıyla. Bu bir doğal seçilim örneği olmuş oluyor. Burada gösterdiğimiz gibi aslan koşuyor, yakalıyor. Koyu ağaç gövdesinde koyu güve kelebekleri hayatta kalırken açık güve kelebeklerini kuşlar avlar. Neden? Çünkü bu kamufle olmuş, gözükmüyor. Fazla anlaşılmıyor. Ama burada açık renkte olduğu için çok güzel ayırt ediliyor. Kuşlar da dolayısıyla bunları rahatlıkla avlayabiliyorlar. E, ne olmuş oluyor? Bu da bir doğal seçilim olmuş oluyor. Yani bu, burada koyu renkliler hayatta kalıyor. Açık renkliler de avlanmış oluyorlar. Varyasyon nedir? Tür içi çeşitliliktir arkadaşlar. Yani nedir? İnsanlar farklı ten rengine sahiptirler, farklı göz rengine sahiptirler, farklı kan grubuna sahiptirler. Bu gibi şeyler tür içi çeşitliliğe sebep oluyor. Aynı şekilde işte çöl tilkisi, e, kutup tilkisi, kutuplarda yaşayan tilkiler gibi değişik özelliklere sahip olabiliyor. Tür içerisinde çeşitliliğe sebep olabiliyor. Yapay seçilim nedir? İnsanlar tarafından canlılar arasındaki üstün ırkların seçilerek üretilmesi, zayıf olanların ise yok edilmesidir. Yapaylık var içinde, bakın zaten insanlar tarafından üretiliyor yani bu. E, doğal olarak olmamış oluyor. Dolayısıyla da yapay seçilim insanlar tarafından canlılar arasındaki üstün ırkların seçilerek üretilmesi, zayıf olanların yok edilmesidir diye tanımlamış oluyoruz.